Futbolda bazı özel formalar vardır ki, onlara dokunmak bile saygı ister. Şimdi ise iki Türk takımı formasını kısaca inceleyeceğiz. İlk hikaye, Fenerbahçe'nin on iki numarası. Bu forma hiçbir futbolcuya ait değil. Çünkü Fenerbahçe'de on iki numara taraftara adanmış durumda. Tribünlerdeki binlerce kişi, sahadaki on bir oyuncunun yanına eklenen on ikinci adam olarak görülür. Kulüp bu numarayı onlara armağan ederek resmen emekliye ayırdı. Yani Fenerbahçe'de on iki numara asla bir futbolcunun sırtında görülmez. Çünkü o forma, kulübün kalbinde ve tribünlerde yaşıyor. İkinci hikaye, Bursaspor'un on altı numarası. Bu forma, kulübün simge isimlerinden İbrahim Yazıcı ile özdeşleşti. Yazıcı, başkan olarak Bursaspor'u tarihte ilk kez Süper Lig şampiyonu yapan adamdı. Onun vefatından sonra kulüp, on altı numarayı emekliye ayırdı. on altı, Bursa'nın plaka kodu ve şehrin gururu olduğu için artık kimse bu numarayı giymiyor. Tribünlerde hala on altı pankartları açılıyor ve bu forma şehrin onurunu temsil ediyor. Daha fazla bilgi için FestySports kanalımızı takip etmeyi unutmayın.